Meksika'dan transfer ettiğimiz çal kemancı. Bir saniye dur. Notayı ayarlıyor şu anda. Ayakları da yere vurarak çal da Meksikalı gibi.
Metin abi sen bu gitarla bizi evlenirsin.
Mozart'ın bilinmeyen senfonisini çalıyor.
Evlenme teklifi yaparsa var ya, benimle evlenir misin dese Metin abi.
Adamın tellere vuruşundaki asaleti görüyor musunuz?
Akşamları gitar gibi beni çalarsın falan.
Metin abi ustanın iyisi. Niye? En üstteki teli kullanmıyor. Tel arttırıyor.
Ha, siz arayıp duruyorsunuz. <laughs>
Evet.
Kız ne dedi gördün mü? Ay amcama bak gitar çalıyor diye.
Metin oğlum şu şeyi de şu kucağındakini şuraya ser de para gelir la. Bir de şu türkü çığır Metin abi. Hadi. Akorunu ayarlayamadı oğlum.
Şımartılmamış sessizliğe yakın.
Nasıl bozduysan lan gitarı.
Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmur.
Kirpiydi sislikleri. Hadi Metin abi hareketlendir biraz.
Ya şu gitarı bir sahibi alabilir mi? Çalamıyorsanız elinize almayacağız. Gitar ver bir.
Başla dur. Hızlan ikiye taktı. Kime armağan ediyorsun bu parçayı Metin abi?
Kulağı sağır olan birine.
Sevip de kavuşamayanlar ama. Çok güzel.
Kulağı. Nereye gidiyor?